Merhaba arkadaşlar. Çikolata fabrikamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere muzlu ve çilekli çikolatalarımızdan ikram etmek istiyorum. Ve sizlere nasıl çikolata ürettiğimizi göstermek istiyorum. Hadi beni takip edin. Arkadaşlar, ilk olarak dünyanın en küçük çikolata makinesinden başlayalım. Evet, dünyanın en küçük çikolata makinesi bu çekmecenin içinde. Şimdi bu çekmeceyi açıp makinenin parçalarını buraya ayıracağım. Evet, dünyanın en küçük çikolata makinesinin parçaları burada. Şimdi bunları ben birleştireyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, dünyanın en küçük çikolata makinemiz. Şimdi bu çikolata makinemizi karıştıracağım. Bunun içinde muzlu çikolata var. Karıştırdıktan sonra şurada görünen kısmının düğmesine basacağım. Geleyim bu tarafa. Muzlu çikolatamız. Tadına bakmak için çok heyecanlıyım. Tadı çok güzelmiş. Bir tane daha alacağım. Bir ısırıkta da tam biter. Çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar dünyanın en büyük çikolata makinesinin yanına gidelim. Arkadaşlar o kendi kendine üretiyor. Hiçbir düğmesi yok ama düğmeye bastığında geliyor tek. Şimdi arkadaşlar o makine muzlu ve çilekli üretiyor tek. Çikolatalı üretmiyor. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda dünyanın en büyük çikolata makinesinin yanındayız. Şimdi bakın size göstereceğim. Uhu arkadaşlar, beni görebiliyor musunuz? Gerçekten de çok büyükmüş değil mi? 2 metre uzunluğunda falan bu. Şimdi nasıl çikolata ürettiğine bakacağız. Arkadaşlar şurada muzlu bir çikolata var. Şuradan dönüp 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 buraya aktardığında şuraya düğmeye bastığımızda muzlu çikolata geliyor. Aynı şekilde burada da oluyor. Ama burada daha çok şeyler olduğu için bu az hemen olamıyor arkadaşlar. Ama buradan da çilekli geliyor. Şimdi deneyelim mi? Ama buranın dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar biraz. Of, 2 saatte doluyor ya burası da. Büyük olduğu için tabii. Dit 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 dit. Heh, işte doldu. Şimdi düğmemize basalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu tadacağım.
İşte arkadaşlar, aramıza kalsın da bunun tadı pek de güzel değilmiş. Ama acaba çileklinin tadı nasıl? Çok merak ediyorum. Şunu kenara ayırayım. Çok kötü kokuyor zaten arkadaşlar. Şimdi çilekli dolmuş. Şimdi buna bakalım. Bunun rengi de güzele benziyor. Bakalım tadı nasıl. Arkadaşlar bunun tadı da acayip güzel ha. Neden acaba bunun tadı böyle? İçine başka bir madde mi attılar? Bilmiyorum arkadaşlar. Ama burada videomuz sona eriyor. Şunu da yiyeyim arkadaşlar. Neyse, ben ya canım çekiyor. Nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar, burada videomuz sona eriyor. Hoşçakalın. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Tekrardan hoşçakalın arkadaşlar.